Merhaba arkadaşlar, Vizyon Teknoloji Tasarım ve İnceleme kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere bilgisayarımızda olmazsa olmazlardan kullanışlı mı kullanışlı olan bir programı tanıtacağım. Bu program Windows on birin ve Windows onun kendi bünyesinde bulunmakta. Programın ismi Medya Oynatıcı. Medya Oynatıcı normalde bilgisayarımızda bulunan normal çalarlardan farklı olarak birçok ekran seçeneklerine, birçok ekran kalitesine göre uyumluluk sağlayabilen, günümüz standartlarının kodlarına en uygun şekilde üretilen programlardan bir tanesidir. Normalde birçoğu firmanın kendi programları genelde güzel olmaz gibi bir önyargı vardır ama beni gerçekten şaşırtıcı bir şekilde programa kendisini bağlamıştır. Ben öncelikle programın e, yüklü olup olmadığını kontrol etmek için ayarlar kısmına buraya medya oynatıcı yazıyorum ve bende yüklü. Eğer ki sizde yüklü değilse ya da programın eski sürümü varsa, bazen Microsoft Store güncellemeleri bizim elimize bırakıyor. Kendiniz yapın şeklinde davranıyor. Buraya medya oynatıcı yazıyoruz Microsoft Store'a ve Windows Medya Oynatıcı olarak karşımıza gelmekte. Eğer ki ikonu eski ise ya da eski, yeni nesil değilse güncellemenizi tavsiye ederim. Öncelikle programın burada olup olmadığını kontrol ettik. Şimdi kapatacağım. Şu an evet aç diyorum. Programı aç diyorum. Evet, şu an program arayüzüyle birlikte bakın tam ekran bir şekilde görünmekte ve ekranın logolarından tutun ikonlarına kadar oldukça kullanışlı. Peki Spotify'dan farkı nedir? Spotify'da e, yerel bir kütüphaneden ziyade dışarıdan alınan streaming şeklindeki bir oynatıcıdır. Bundan mütevellit bazı dosyaların çoğu interneti olmayan kullanıcılar bu tarz uygulamaları daha çok tercih ederler. Spotify gibi uygulamalar daha çok streaming üzerine kurulmuş programlar olduğu için bu tarz arayüzleri farklı olabilir. Benim kendime ait bir kütüphanem olduğu için ben bu tarz programları daha çok tercih etmeye çalışıyorum. Aylık aboneliğe gerek kalmadan bilgisayarımızda bulunan M P üçlerimizi ve herhangi bir ses dosyasını bu şekilde oynatabiliyoruz. Aynı zamanda yeni eklenen video kitaplığıyla birlikte oldukça kullanışlı bir hal almıştır. Ben sizlere arayüz hakkında bir takım bilgiler vermek istiyorum. Öncelikle bizi karşımıza giriş sekmesi karşılamakta. Gerek video ve gerek müzik olarak karşımıza çeşitli, bunları daha önceden oynattığınız gibisinden bir seçenek bulunmakta. Burada dosyaları aç diyerek isteğe bağlı olarak dosyaları açabilirsiniz, yani ekleyebilirsiniz. İsteğe bağlı olarak da sürükle bırak yapabilirsiniz. Daha sonra müzik kitaplığı kısmına geldiğimizde ise burada şarkıları görebilmektesiniz. İsteğe bağlı olarak da klasör ekle diyerek kütüphanemizdeki müzikler klasörünü ekleyebilmektesiniz. Benim şu an klasörüm bu şekilde ayarladım örnek olması açısından. Ve eğer ki cihazın içerisinde bulunan klasörlerin içerisinde sanatçıların isimleri ya da I D üç tag dediğimiz müzik çalarların içerisinde etiketler varsa burada otomatik olarak etiketler gelecek. Ben elektronik müzik olarak arşivimi buraya yedekledim. Her zaman internet olmayabiliyor. Bu şekilde. Burada mesela geldiğimizde burada farklı albümleri de gözükebilmekte. İsteğe olarak da albüm sekmesinden geçebilirsiniz. Buradan şarkılar, albümler ve sanatçılar olmak üzere çeşitli ayarlar bulunmakta. İsteğe olarak da karışıp ve karıştırarak şey yapabiliriz. Burada tür, tüm tarzlar diyor. Burada isteğe olarak da Tarzları değiştirebilirsiniz. Mesela Progressive House diyor. Burada o etiketlere sahip olan görüntüler gelecek, şarkılar gelecek. Daha sonra video kitaplığına geldiğimizde ise klasör eklediğimizde ben burada klasör eklediğimde buradan geri alıp konser klipleri diye klip yapmıştım. Daha sonra buraya bunları bu şekilde ekleyip karşıma gelen seçeneklerden istediğim videoyu seçebilirim. Örnek olması açısından da bir tane video açacağım. Bu benim videom. Daha sonra buradan isteğe bağlı olarak da altyazı seçenekleri varsa altyazı ekleyebilirsiniz ya da kayıt esnasında birden fazla eğer ki ses kaydı varsa, yani filmin içerisindeki beş nokta bir çıkışlı ya da iki nokta bir çıkışlı farklı ses kayıtları varsa bunları seçebilirsiniz. Program belki bir V L C gibi değil, yani V L C Player gibi değil ama en azından içerisinde olmazsa olmazlar var. En azından bir sıkıntı olduğunda burada farklı bir alternatif arayışları içerisinde tercih edebilirsiniz. Ve güzel özelliklerinden bir tanesi, işlem yaparken diziyi takip etmek istediğinizde burada mini yürütücü dediğimiz bir kısım var ve buraya tıklayarak otomatik olarak mini yürütücü kısmına gelmekte ve bu sayede işlemlerimizi yaparken aynı anda filmimizi izleyebilir ya da dizimizi takip edebiliriz. Daha sonra tekrardan tekrar normal moduna da getirebiliriz. Daha sonra video kısmından çıkıyorum. Daha sonra ayarlar kısmına geliyorum tekrar. Yürütme sırası diyor. Eğer ki birden fazla playlistlerimiz ya da çalma listelerimiz varsa buraya yürütme sırasını ekleyerek şarkıları çalabilmektesiniz. Çalma listesi de yürütme sırasıyla hemen hemen aynı düzeyde işlemler. Daha sonra ayarlar kısmına geliyoruz. Burada isteğ olarak ilk açılışta müzik kitaplığı konumlarını otomatik olarak ekleyerek rahat bir şekilde müziklerini bulmasını sağlayacaktır. Diğer türlü ne yapacaktık? Klasöre gidecektik. Oradan müziği bulacaktık falan. Tek tek uğraşacaktık müziği sürükle bırak yaparken. Bize bu şekilde yapmamıza gerek kalmadan direkt klasöre ekle diyerek sisteme içerisine klasörü ekleyebilirsiniz. Aynı zamanda video için de bu da geçerli. Uygulama temasına gelirsek eğer, eğer ki bilgisayarımızda sistem ayarlarımıza göre açık varsa açık ve koyu varsa da koyu olarak tercih edebilirsiniz. Vurgu rengi diyor. Bunun ne olduğunu bilmiyorum ama muhtemelen temayla alakalı bir e, vurgu rengi, ara renk olmak üzere. Şu an için bilmediğim bir konu. Muhtemelen görsellikle alakalı. Media info diyor. Eğer ki e, internet üzerinde, yani internete bağlıysanız kendi yerel kütüphanenizdeki bazı müziklerin bazı müziklerin etiketleri eksikse bu etiket eksik olan etiketlerin otomatik olarak resimlerini bulabilir. Buna göre de hani bu renklendirmeyle görselleri rahat bir şekilde sağlayabilir. Tabii ki şöyle bir gerçek var. İsimleri düzgün bir şekilde yazılanların resimleri ortaya çıkmakta. Bunu da belirtmek isterim. Bu aşağı doğru indiğimizde başka bir ayarlar yok. Oynatıcı kısmına gelirsek eğer aşağı kısmını ayarları gösterdik. Buradaki ses ayarlarını gösterdim. Burada büyük tam ekran olma ve tam, ek-, e, tam ekrandan çıkma özelliği burada mevcut. Daha sonra buradaki üç noktaya gelirsek eğer üç noktada özellikler kısmına geliyoruz. Özelliklerde bu ürünün, yani bu kaydın ne kadar boyutları olduğunu, kaç kere hızlı olduğunu söylüyor. Bu kısmı kaçırmayalım. Bu kısım eğer ki altyazı, yani bir filmin altyazını bulmak istediğimizde örnek veriyorum. Örnek veriyorum, Evrenin Askerleri filmin ismi ya da yabancı ismi neyse onu yazıyorsunuz. Aynı zamanda kaç kere hızlı olduğunu da öğrenmeniz gerekmekte. Çünkü eğer ki altyazı seçeneklerinde iki yirmi dokuz dokuz otuz yedi gibi belli, belli değerler var ya da altmış F P S ya da elli F P S gibi farklı değerler olabiliyor ya da yirmi dört F P S. Her filmin F P S değerleri farklı olduğundan altyazı hızları da farklı olabiliyor. O yüzden altyazıları ona göre de değerlendirmenizde fayda var. Yani videonun türevini öğrenmek durumundasınız. Bunu da belirtmek istedim. Daha sonra üç noktaya geldikten sonra hız kısmına göre eğer ki hızlandırmak isterseniz de hızlandırabilirsiniz ve bunların tuşlarının kısa yolları bulunmakta. Tabii ki C T R L Shift E olarak da equalizer'ı açabilmektesiniz. Cihazı yayınla diyor. Eğer ki aynı ağda bulunan bir monitörünüz, aynı ağda bulunan bir akıllı televizyonunuz varsa otomatik olarak bu tuşa basarak aynı ağdaki diğer E, cihazı monitör olarak kullanabilmektesiniz ve videoyu oradan görebilmektesiniz. Doldurmak için yakınlaştır diyor. Bunu isteğe bağlı olarak da yan taraftaki çizgileri kapatmak için tercih edebilirsiniz. Bunların da kısa yolları C T R L Shift Z olarak bulunmakta. Bakalım C T R L Shift Z deyince oluyor. Bakın kapatıyoruz, açıyoruz. İsteğe bağlı olarak bu formu bozmuyoruz. İsteğe bağlı olarak da genişletiyoruz. Herkesin tercihine göre değişebilmekte. Başka unuttuğum bir şey var mı diye tekrar kontrol ediyorum. Benim e, bu program hakkında söyleyeceklerim şu an bu kadar. Eğer ki program hakkında merak ettiğiniz bir konu varsa, alternatif bir program ya da vesaire farklı bir düşünceleriniz varsa aşağı yorumlar kısmına bırakmanızı öneriyorum. En yakın zamanda bununla ilgili olarak videoları hazırlayabilmekteyim. Kanalıma destek olmak için de videoya like atıp aynı zamanda bildirimleri açarak destek olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.